Canım kardeşim.
Bu nasıl çalışıyor?
Mıncır, gülümse.
Neler oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Kör oldum. Ah, bir şey olmamış. İyi de o neydi öyle? Eh, tahmin etmeliydim. Ben hiç rahat edemeyecek miyim?
Teşekkür ederim Mıncır. Çok güzel bir resim oldu.
Ben de fotoğraf çekmek istiyorum.
Şimdi olmaz canım kardeşim. Sınıfın fotoğrafçılık kulübü başkanıyım ben. Daha birçok fotoğraf çekmem lazım.
Ben senin yerine çekerim. Ben de çekmek istiyorum.
Olmaz. Hem sen fotoğraf çekmek konusunda hiçbir şey bilmiyorsun.
Biliyorum.
O zaman söyle bakalım. Fotoğraf makinesi nasıl çalışır?
Ee, fotoğraf makinesinin içinde küçük ressamlar yaşarlar. Küçüktürler ama çok yeteneklidirler. Gördükleri her şeyin aynısının hemencecik resmini yapabilirler.
Çabuk olun, acele edin, çabuk, çabuk.
Oh, bitti sonunda.
Çok güzel oldu.
Gene mi çabuk olmalıyız?
Evet, hadi arkadaşlar.
<laughs> Çok komiksin canım kardeşim. Hiç öyle şey olur mu?
Sen sanki biliyorsun. Nasıl çalışıyormuş o zaman?
Ee, şey, şimdi buraya basıyorsun. Sonra buradan bir şey oluyor.
<laughs> Bak, sen de bilmiyorsun işte.
Biliyorum işte.
Bilmiyorsun.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Bilmiyorsun abla.
Biliyorum.
Yine neyi paylaşamıyorsunuz çocuklar?
Ablam benim fotoğraf çekmeme izin vermiyor.
Çünkü Mine fotoğraf makinesinin nasıl çalıştığını bile bilmiyor.
Sen de bilmiyorsun.
Biliyordum ama unuttum.
Ben size fotoğrafçılık üzerine bilgi verebilirim. Çünkü üniversite yıllarımda fotoğrafçılığa merak sarmıştım. Fotoğraf makinesi gözlerimiz gibi çalışır çocuklar. Bakın, gözümüze benziyor değil mi?
Kocaman bir göze benziyor.
İşte buraya objektif denir. İçinde de tıpkı büyüteç camına benzeyen mercek ve de aynalar vardır.
Hepsi bu küçücük makinenin içinde mi?
Evet, ışık objektiften geçer, mercekler ve aynalar sayesinde görüntüyü makine kaydeder.
Demek ki makinenin içinde küçük ressamlar yokmuş.
Hadi şimdi yan yana gelin de sizin bir fotoğrafınızı çekeyim. Ben iyi bir fotoğrafçı olup dünyanın her yerini dolaşıp fotoğraflar çekmeyi hep istemişimdir.
Çok güzel fikir değil mi abla?
Aa, ha, evet.
Fotoğraf çekmek için dünyayı dolaşmak, değişik kültürlerle tanışmak, maceralar.
Biraz daha dön. Evet. Az geri git. Evet. Az geri git. Evet. Bütün fotoğrafı kapladın. Mıncır ve biber neredeler? Onlarsız fotoğraf olmaz. <laughs>
Aa!
Aa!
Telefon nasıl çalışıyor peki? Onu biliyor musun? Düşün bakalım.
Hmm. Ee, yok, o olmaz. Hmm.
Evet. Son on saniyen.
Dur, düşünüyorum.
Düşünüyor çocuk, acele ettirme kızım.
Son beş saniyen.
Buldum. Küçücük, mini minnacık uçan kuşlar var. Ama bunlar konuşabilen kuşlar. Kulaktan kulağa oynuyorlar. Alo.
Alo. Emin misin? Tabii ki eminim, geç kalacağız. Alo. Alo. Alo.
Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Alo Mine. Ben Müge. Bahçeye gelsene, hava çok güzel.
Alo Mine, ben Müge. Kaseyi delsene. Tava çok güzel.
Alo Mine. Ebe Müge. Kahveyi versene. Dolma çok güzel.
Balon Mine, evde Müge. Bademi essene. Bakla yok bize gel.
Ee?
<laughs> Baba, Mine telefonları küçük kuşların çalıştırdığını sanıyor.
Tabii ki de öyle. Hem de çok şirinler.
Hmm. Aslında öyle değil Mineciğim. Ama hoşunuza gidecek küçük bir deneyle telefonların nasıl çalıştığını gösterebilirim size. Kutuyu kulağına iyice yasla Mine. Şimdi kutuya doğru konuş bakalım Müge.
Orada mısın?
Aa, Müge! Çalışıyor, çalışıyor. Buradayım Müge.
Aa! Duyuyorum baba. Mine bağırıp duruyor.
Telefon ses dalgalarıyla çalışır Mügeciğim. Senin sesin kutunun dibini titreştiriyor. Bu titreşim de ip boyunca Mine'ye gidiyor. Ve Mine de seni duyuyor.
Alo, alo. Mine Müge'yi arıyor.
Sesin çok güzel geliyor canım kardeşim.
Ah, teknoloji her gün gelişiyor. İnsanoğlu uzaya bile gidip geliyor. Ama hala biz kedileri köpeklerden koruyan bir şey icat edilmedi. Ya, tamam arkadaşım, benimle oynamak istiyor olabilirsin ama ben oynamak istemiyorum. Senden korktuğumu sanma. Sadece oynamak istemiyorum.